Kıbrıs Rum Yönetimi'nin Güney Kıbrıs'taki havalimanlarını idare eden Hermes şirketine Ercan Havalimanı'nın faaliyette olmasına bağlı olarak 2006-2013 yılları arasında toplam 40 milyon euro tazminat ödediği belirtildi. Fileleftheros gazetesi bu yöndeki bilgilerin Kıbrıs Rum Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Marios Dimitriadis'in 23 Kasım 2015 tarihli mektubuyla meclise iletildiğini yazdı. Habere göre Dimitriadis, söz konusu tazminatın havalimanlarının idare edilmesinin anlaşması gereği ve Ercan Havalimanı üzerinden seyahat eden yolcularla ilişkili olduğunu anımsattı. Dimitriadis, anlaşmanın imzalandığı 2006 yılında Hermes şirketine 1 milyon 107 bin 199, 2007'de 4 milyon 912 bin 344, 2008 yılında 5 milyon 782 bin 382, 2009'dan 2013 yılına kadarsa yıllık 5 milyon 625 binden toplam 28 milyon 125 euro olmak üzere toplam 40 milyon euro ödendiğini belirtti. Gazete Dimitriadis'in mektubunda 2014 yılına ait tazminat rakamına yer vermediğini yazdı. Habere göre Kıbrıs Türk basınında çıkan son 10 yılda Ercan Havalimanı'nı kullanan yolcu sayısının ikiye katlandığı şeklindeki bilgilere de değinen Dimitriadis, Ercan Havalimanı'nı 2015 yılı itibariyle kullanan yolcu sayısının 3 milyonu geçtiğini savundu.